Tek tek almaya kıyasla 5000 TL kadar kar edebileceğiniz her bir parçası ayrı ayrı özenle seçilmiş mükemmel bir bilgisayarla karşınızdayım arkadaşlar. Böyle videoların devamını istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Hemen videoya geçelim. Evet arkadaşlar, vatandan bakacağımız sistem normal fiyatta, bakın normal fiyatını size göstereyim. Normal fiyatı Crucial 500 GB P3 Plus eklediğiniz zaman 35.899 TL. Fakat her zaman dediğim gibi ben 1 TB'ın altında depolama birimi önermiyorum. Geçelim şimdi tek tek parçaları incelemeye. Sistemde kullandığımız işlemcimiz Ryzen 5 7500F 6 core 12 thread'den oluşan bu işlemcimiz 3.7 GHz base clock, 5 GHz'e kadar da boostlayabildiğiniz güzel bir işlemci. Fakat şöyle küçük bir sorun var. Ben bunu overclock yapmanızı şu anlık tavsiye etmiyorum. Neden? Çünkü stok soğutucuyla geldiği için en azından şimdilik stok soğutucuyla idare edilebilir bir işlemci. En az 240 mm'lik olmak üzere güzel bir sıvı soğutucu alırsanız bu 5 GHz, hatta biraz overclock'tan anlayan birisiniz zaten 5 GHz'in üstünü de rahatlıkla görebilirsiniz. Çok güçlü bir işlemci. AM5 soket yapısına sahip. Gerçekten fiyat performansın en dibi işlemcilerden bir tanesi arkadaşlar. Anakart kısmında A serisi anakart koymuşlar. Gönül isterdi ki tabii ki de B serisi bir anakart kullanalım. Fakat anakart ve ekran kartı seçime imkanını bizlere tanımamışlar. Kötü olmuş tabii ki ama giriş seviye bir anakart olmasına rağmen buradaki ekran kartı destekleme braketi gayet güzel. Fakat şurada ekstra bir şey olmasını beklerdim. Bir tane M2 slotu yerine iki tane M2 slotu olması güzel olurdu. Hani micro ATX değil de ATX bir anakart olsaydı koysalardı gayet tadından yenmezdi tabii ki de. Ama bu da sizleri en azından dediğim gibi giriş safhada idare edecek. İlerleyen safhalarda yükseltebilirsiniz anakartınızı. Tabii ki ekran kartı kısmında arkadaşlar çok rahatlıkla söyleyebilirim. Ekran kartınız arkadaşlar en azından ortalama oyunlarda, en azından arkadaşlar ortalama oyunlarda sizleri 2K'da çok çok rahat oynatabilir bir ekran kartı arkadaşlar. MSI RTX 4070 Ventus serisinden 12 GB GDDR6X belleklerle beraber gelen 4070 Ventus 2X gerçekten sizlere 2K anlamında çok çok güzel değerler sunacaktır. Ayrıca ekstradan bahsetmem gereken şeyler de var tabii ki. RTX teknolojisini herkes biliyor zaten. Ray Tracing teknolojisi gerçekten bizlere en azından çağ atlatan bir teknoloji, son kullanıcı özellikle çağ atlatan bir teknoloji. Kullanmanızı şiddetle şiddetle şiddet tavsiye ediyorum. Kesinlikle kullanın arkadaşlar. Bir oyunda varsa açın. Nvidia Reflex'i vesaire de kesinlikle açabilirsiniz. RAM kısmında Lexar markasına ait Thor 16 GB 8x2 normalde görmediğimiz bir şekil. Normalde arkadaşlar DDR5'lerde 16x2'ye alışkınızdır ya da tek modül 16 GB'a alışkınızdır. Fakat burada Vatan Bilgisayar ilginç bir şey yapmış. Bence de güzel bir şey yapmış. Her zaman savunduğum gibi tek modül 16 GB'dansa 2 modül 8x2 her zaman daha iyi FPS verir. En az %5 daha iyi FPS verir.
Daha iyi FPS demeyeyim de en azından daha iyi performans sizlere sağlar arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Burası güzel bir artı bir kısım olmuş. Burayı beğendim. 2208 TL'likte gibi bir fiyatımız bulunuyor. Burada gerçekten M2 SSD'lerin şahı olan, M2 SSD markalarının şahı olan Samsung markasının 980 isimli bir M2 SSD'sini kullandık. 2499 TL'lik gibi bir fiyatımız bulunuyor. PCI Express 3.0 versiyonu destekleyen 1 TB'lık M2 SSD'miz 3500 MB okuma, 3000 MB da yazma hızlarını bizlere sunuyor. Gayet güzel bir SSD. Anakart kısmından neden iki tane M2 slotu olması gerektiğini söylediğimi umarım burada anlamışsınızdır. Çünkü arkadaşlar 1 TB M2 SSD oraya koyduğunuz zaman, bakın bu anakartın burasına taktığınız zaman, buraya taktığınız zaman arkadaşlar bitiyor. Mecbur SATA kullanmanız lazım. SATA portunu kullanmanız lazım. Şuradaki güç kaynağının yanındaki SATA portunu kullanmanız lazım. SATA SSD'lerde en azından M2 SSD'ler hani SATA SSD'lerle aynı fiyattayken kesinlikle de önermiyorum. Dediğim gibi bu yüzden iki tane M2 slotu olsaydı çok çok güzel olurdu. Ama bir tane M2 slotu da bizlere en azından ilk safhada idare edecektir. Kasa kısmında çok çok beğendiğim bir kasa. Thermaltake markasına ait, az çok herkesin aşina olduğu Thermaltake S200TG kullanmışlar. Burada 650 Watt 80 Plus bronz sertifikaya ait güzel bir güç kaynağı da kullanmışlar. Thermaltake markasına ait. Buradaki fanların da güzel bir özelliği var arkadaşlar. Buradaki fanlar Addressable RGB fan, yani ARGB, istediğiniz renkten renge çevirebiliyorsunuz. Yani benim tabirimle gerçek RGB arkadaşlar. ARGB gerçek RGB'dir. Bu özelliği koymaları güzel bir nüans olmuş en azından. Tabi performans etkilemez ama güzel bir nüans olmuş en azından. Kasa giriş çıkış hava sirkülasyonu anlamında kasanın ön yapısının mesh yapıda olması ve arka tarafında bir adet egzoz fanının olması gayet güzel. Burada benim ikilemde kaldığım konu arkadaşlar, burada üstte iki adet fan var mı yoksa iki adet fan yok mu? Çünkü iki adet fan varsa gerçekten hava giriş çıkış sirkülasyonu anlamında güzel değerler verecektir. Sıcaklık değerleri. Evet arkadaşlar, başta dediğim gibi yaklaşık olarak 5000 TL gibi bir fiyat performans oranımız var. Bunu nasıl çıkarttım? Hemen bu fiyattan çıkartıyorum. Bakın şuradan Samsung SSD'mizi seçtik. 36.638 eksi 36.638 dedik mi? Videonun başında dediğim gibi 5321 TL gibi bir fiyat performans oranımız çıkıyor. Tek tek almaya kıyasla gayet güzel bir fiyat bandı. Geçelim oyun testlerine şimdi. Oyun testlerinde arkadaşlar bakın görüyorsunuz. God of War gibi gerçekten sistemleri çok çok yoran bir oyunda dahil. Ben oyunu durdurdum şu an. 2K ultra ayarlarda bakın arkadaşlar, Ray Tracing kapalı, DLSS kapalı ve buna rağmen ortalama 75 FPS alabiliyor. Gerçekten çok güzel bir değer. Burada çok oynanan oyunlardan bir tanesi olan Fortnite'a da bakabiliriz. Fortnite'da da 2K Epic ayarlarda bakın, en üst Fortnite'ın en üst ayarları Epic ayarlardır bildiğim kadarıyla. Ortalama 120 FPS civarları alabildiği gerçekten güzel bir değer. Burada bakabileceğimiz oyunlardan bir tanesi Red Dead Redemption'a bakabiliriz. Ortalama 78 FPS alıyor.
2K Ultra ayarlarda bakın burada DLSS'i açtınız mı FPS'i çıldırtır, ağlatır burada. Haberiniz olsun. DLSS gerçekten çok çok önemli. Hem Ray Tracing hem DLSS açtığınız zaman bile sizlere oyun oynayabilecek güzel FPS değerleri verebileceğine inanıyorum. Burada bakabileceğimiz oyunlardan başka hangi oyuna bakabiliriz? Valorant'a bakabiliriz çok oynandığı için. Valorant'ta görüyorsunuz zaten arkadaşlar, konuşmama bile gerek yok. Cyberpunk'ta arkadaşlar bakın bu DLSS'in etkisini ve Ray Tracing'in etkisini görebileceğimiz en şahane oyun. Yani referans oyun bu. Bu ders olarak izletilmesi lazım bu DLSS'in özellikle. Bakın görüyorsunuz 2K Ultra ayarlarda Ray Tracing ve DLSS kapalı şekilde ortalama, yani oyunun saf hali ortalama 60 FPS'i geçiyor zaten. Fakat Ray Tracing açtığınız zaman 30 FPS'e düşüyor. Ray Tracing gerçekten sistemleri çok çok yoran bir oyun. Açık söyleyeyim, 30 FPS'te bu oyunu oynamaya bir yerlerim yemez. Ama DLSS geliyor masaya yumruğunu vuruyor. Diyor ki ben varım kardeşim ben. Bakın DLSS'i açıyor, kalite modunu. Bakın aldığı FPS Ray Tracing açık bir şekilde ortalama 100 FPS alıyor. Ray Tracing de açık, DLSS de açık. Her zaman dediğim gibi ortalama 100 FPS alabilmesi gerçekten çok güzel bir nimet. Bunları kullanın arkadaşlar. Burada Apex Legends artık çok oynanmazsa bakıyorum. Ortalama arkadaşlar 270 FPS'leri alabiliyor 2K Ultra ayarlarda. Hogwarts Legacy'ye bakabiliriz. Ray Tracing açık ve DLSS 3'te kalite modundayken ortalama dediğim gibi 100 FPS'in 100 FPS civarları 96 105 FPS civarlarında gidip geliyor. Burada bakabileceğimiz oyunlardan bir tanesi de Spider-Man Miles Morales arkadaşlar. 2K en yüksek ayarlarda ve Ray Tracing çekirdekleri de en yüksek şekilde kullanılır biçimde arkadaşlar. Ortalama olarak 110 FPS 112 FPS civarlarında, FPS birden düştü bu arada. Ortalama 70 FPS civarlarında diyebiliriz. Gerçekten güzel değerler alıyor arkadaşlar. Videoyu buraya kadar izleyen arkadaşım için çok çok teşekkür ediyorum. Benim için de yorucu bir video oldu. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet. Görüşürüz. Bay bay.